Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle karın kaslar nasıl yapılır göstereceğim. Videomuza başlayalım. Ama video az olacak. Bakın böyle yapıyorsanız, böyle yapıyorsanız, böyle bakın zorlanıyorsunuz. Eğer de daha hızlı yapmak için böyle ağır bir şeyi ayağınızın üstüne getirip böyle güzelce yapıyorsunuz. 3 ve böyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikincisi de bu. Bakın. Böyle arkadaşlar tırmanıyor. Bakın. Şimdi arkadaşlar daha güzel görün. Yapacağım. Eğer bunları yaparsanız sizin kaslarınız olur. Arkadaşlarımız bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye.